Ayrıldık.
<laughs> Dokuzuncu mu onuncu mu? Kaçıncıydı bu? <laughs> Karnın aç mı?
Aç.
Ben de acıktım.
Gel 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 Ayşem, ver elini gül Ayşem, gül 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 Ayşem, coştur beni sev Ayşem.
Gözlerinin rengine benziyorlar.
Sen aşık oluyorsun galiba.
Belki de oldum arkadaş. Şarkılardaki gibi bir kızdı. Menekşe gözlü, ince, uzun.
Şarkılar
Bu defa gelmeyecek.
söyler dillerden.
Gerçekte öyle biri yoktu. Belki de gördüğüm sahiden bir seraptı. Belki de ben uydurdum onu. İstediğim, beklediğim bir kız yarattım.
Mevsimler geçiyor, ben hala ağlarım. Yok artık geceme ışık olan gözler, bir yabancı gibi bakıp da yüzüme unuttunuz beni. Yalan gözler.
Yüzükleri o takamaz. İkiniz de aynı şarkıdaki kızı seviyorsunuz.
Biz evlenemeyeceğiz.
Niçin?
Unutabiliyor mu insan zamanla?
Yürek çarpıntısı nedir bilir misin? Şarkılardaki kız kayboldu mu? Bir daha bulunmuyor.